Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda gateio borsası üzerinde ön satışı yapılacak DeRace Token'dan ve projeden bahsedeceğim. Devamında DeRace Token'ın ön satışına nasıl katılabileceğini, kilitlediğiniz D A O miktarına göre payınıza ne kadar düşeceğini anlatıyor olacağım. gateio borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Şuradan bir Türkçe'ye çevirelim sayfayı. DeRace blockchain üzerine kurulu ve DERC tarafından desteklenen sanal bir, sanal bir N F T at yarışı evrenidir. DeRace gerçek hayattaki at yarışlarını simüle eden ve kullanıcıların N F T atlarına sahip olmalarını ve takas etmelerine, atları yetiştirmelerini, at yarışlarına katılmalarını ve bir hipodrom sahibi ol-, olmalarını ve at yarışları evre, ev sahipliği yapmalarına ve bahis oynamalarına izin veren bir, e, at yarışı platformu olacak. E, gerçek zamanlı yarışlarda da kazanan atlar, e, bu oyunda yer alacak. Buradan DeRace Token'ın, e, kontrat adresine ulaşabilirsiniz. Bunu açıklama kısmına bırakıyorum. Bu da DeRace, e, Token'ın, e, white paper'ı. E, buna da göz atabilirsiniz. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Bu ise DeRace'in web sitesi. E, burada, e, oyun hakkında bilgiler veriyorlar. Bu oyun olacak. Buna bir önceki videoda da, e, DinoX'in, e, ön satışından bahsetmiştim. O DinoX, e, bugün, e, listelendi. Ben bu videoyu bunu hazırladıktan bir gün sonra paylaşacağım. E, sıfır nokta sıfır yirmi beşten, e, satılmıştı DinoX, e, token. E, şimdiki fiyatı sıfır nokta kırk beş sent, e, yetmiş sente kadar da çıktı bugün. E, ilk listelendiği zaman. E, şimdi, e, burada hipodrom oluşturabiliyorsunuz. Atlar üzerine, e, o-, oyunlar oynayabiliyorsunuz. Yani şu yarışı, e, kim kazandığını tahmin ederek, e, bu DeRace'in, e, kendi token'ını kazanabilirsiniz. Bu takımı, e, projenin arkasındaki ekip, e, yol haritası, e, buradayız biz. E, launch'ını yapılacak. Atların, e, sipa-, ön siparişi olacakmış. E, üç D modellemesi, erken erişim, e, testler, akıllı test, akıllı kontratların kurulumu. E, devamında, e, beta, e, platformu sürülecekmiş. Atlar, yine atlarla ilgili. Bu yol haritasını da inceleyebilirsiniz. Token, e, metriği de burada.
Bu şekilde şuradan göstermek istiyorum. Bir de D A O Maker'ın kendi web sitesi üzerinden. Burada diğer bir at yarış oyunuyla alakalı karşılaştırmasını görebilirsiniz. Yani burada bu token düzenlenen bu oyundaki atların gelişimini sağlamak için kullanabilirsiniz. Ve yarışlarda düzenlenen yarışlara bahis oynayabilirsiniz ve sonucunda bu DERC token'dan kazanabileceksiniz. Burada çeşitli atların örnek olarak göstermişler. Örneğin See the Stars, bu gerçek bir at, yani yarışan bir atmış. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum, inceleyebilirsiniz. Bir çok özelliği olacakmış bu oyunun. Zaten son zamanlarda oyun token'ı, oyun N F T tokenları da bir artış var. Yani oyunla N F T, blockchain teknolojisini birleştiren şirketler son zamanlarda çok fazla öne çıkıyor. Bu DeRace token, DeRace oyunu da ve DeRace'in kendi token'ı olan DERC de öne çıkacağını düşünüyorum. Buradan Ethereum ağı üzerinde olduğunu görüyoruz. Şuradan gate nokta io ön satışı ile ilgili bilgileri paylaşalım. Bu ön satışta sekiz yüz bin DERC token satılacak. Ön listelenme öncesi bu payınıza düşenin yüzde yirmisi açılacak. Diğer kalanlar üç ayda bir yüzde yirmi olacak şekilde hesabınıza gelecek. Birim fiyatı sıfır nokta sıfır beş sent. Bu payınıza düşen miktarı U S D G cinsinden ödemeniz gerekiyor. Ve D A O kilitlemeli bir etkinlik. Minimum yirmi D A O kilitleye kilitle, kilitlemeniz gerekiyor. Ve bu kilitlediğiniz D A O'lar on beş gün boyunca kilitli kalacak. Şimdi kilitlemenizle alakalı, yani yirmi D A O kilitlerseniz ve toplam sekiz yüz bin token satılacak ve toplam kilitlenen D A O sayısı da bir milyon olursa kopya için payınıza on altı, bir kopya için payınıza on altı DERC token düşecek ve toplam sıfır nokta sekiz sent ödeyeceksiniz. Bu miktarın yüzde yirmisi de listelenme öncesi hesabınıza gelecek. Bu kısmı da açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan yine kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Örneğin altmış, örneğin altmış D A O kilitlerseniz ve şuradan sekiz yüz bin, sekiz yüz bin D A O kilitlenirse toplam tüm kullanıcılar tarafından payınıza düşen ve token sayısı altmış ve üç dolar U S D G ödemeniz gerekiyor. İlk kez D A O kilitlemeli bir ön satışa katılıyorsanız burada, buradan Sign Now butonuna basmanız gerekiyor ve sözleşmeyi imzalamanız gerekiyor. Sonra proje sayfasına geri dönüyoruz. E, tamam. Buradaki süre dolduktan sonra e, buradaki alan açılacak ve butona bastığınızda ekran açılacak. Oraya ne kadar D A O kilitlemeniz, yani kaç kopya almanız gerekiyor. Bir, e, yirmi D A O kilitleyecekseniz bir kopya, kırk D A O kilitleyecekseniz iki kopya şeklinde seçmeniz gerekiyor. Ve bir miktar e, hesabınızda U S D G bulunması gerekiyor. Sonra da D A O kilitleme işleminizi e, yapmış olacaksınız. E, bu şekilde D A O kilitlemeli ön satışlarda D A O'nun fiyatı artsa da azalsa da on beş gün boyunca çekme yapamıyorsunuz. on beş günün sonucunda kilitlediğiniz D A O'lar hesabınıza gelecek. Buradan da startup sekmesinden, e, nihai sonucu payınıza ne kadar, e, token düştüğünü görebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.